Habertürk'ten hakkındaki iddialar nedeniyle kovulan, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü uyuşturucu soruşturmasında tutuklanan gazeteci Mehmet Akif Ersoy'un, emniyet ve savcılık ifadelerinde hakkındaki tüm iddiaları reddettiği belirtildi. Başsavcılığın sevk yazısında, kadınlara uyuşturucu verip ilişkiye sokarak, sektörel ve maddi menfaat sağladığı bulunuyor. Bu iddiaları reddeden Mehmet Akif Ersoy'a karşı bir iddia da eski çalışma arkadaşından geldi. Eski Habertürk spikeri Nur Köşker, Mehmet Akif Ersoy hakkında taciz iddiasında bulunarak, "Benim evli olduğum dönemden başlayan ve çok uzun süreli bir taciz süreci var," dedi. Sabahın beşinde endamını masanın arkasına saklamışlar, yönetmene söyle ledin önüne geç, diye mesaj atan genel yayın yönetmeni olabilir mi? Ben utanarak yazıyorum, kendisi zira utanmıyordu diyen Köşker, kariyerimin kendimce zirvesinde olduğum bir dönemde istifa etmek zorunda kaldım. En son artık olmayacak herhalde bu ülkede deyip ülkeyi terk ettim. Kıta değiştirdim o adam yüzünden açıklamasında bulundu. Peki siz tüm bu olaylar ve iddialar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen değerli fikirlerinizi bizimle paylaşın.